Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız işlerime devam ediyorum. Biliyorsunuz önceki videomda ben bu ünitenin içindeki bardakları falan bulaşık makinesine koymuştum. Ama yıkamamıştım. O arada elimde yıkadım. Çok yoruldum yani. Ondan sonra şimdi onları dün akşam koydum, yıkandı. Ünitemi yapacağım ilk önce. Ondan sonra evlerimi artık dizeceğim. Çünkü halılarım bugün kuruyor. Hafif biraz daha bugün de kurusun dedim. Aslında storlarımı yıkayacaktım ben. Ama tele astığım için storları halıların üstünden ıslanmasını istemedim. Böyle bugün ünitemizi yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş evlerimizi dizeceğiz. Sobamın ağız tarafında kırıklık var biraz, çatlaklık var. Onu yaptıracağım. Ondan sonra sobamı da kurmayı düşünüyorum. Çünkü akşamları biraz serin oluyor. Böyle başlayalım. Kartof. Kızım geldi. Ben bakayım. Tamam Kartof gel. Tamam gel aşkım kafama gel. Gel, gel, gel beraber yapalım gel. Oğlum. Oğlum gel. Gel oğlum gel. Kartof. Neredesin oğlum gel. Anneye gel gel. Yoksa susmayacak. Çok bağırıyordu. Ben de dedim en iyisi açayım. Yoksa susmaz o. O benim şeyim. Baş tacım. Değil mi Kartof? Efendim. Bak sakın bir şeyleri aşağı düşürme Kartof. Tamam mı oğlum? Tamam mı aşkım? Bak. Efendim. Efendim. He, konuş anneyle. Aşkım. Çiçeği. Baba. Hani Ufuk? Nurten. Sen bununla mı konuşuyorsun? İşte bakın bir kuşu konuşturmanın şeyi. Şimdi koymayacak, ben iş yapayım. He. Evet, evet. Ama bu bana lazım. Bu bana lazım. Evet. Kartof.
Hayır oğlum. Atla şuraya. Tamam aşkım ama benim burada iş yapmam lazım. Olmaz. Sen buraya gel, orada dur. Aslı kartof görünüyor mu? Bakar mısın? Orada. Ay benim kartof oğlum, gözleri çiçeği oğlum, saçları ipek oğlum. Değil mi oğlum?
Görünüyor.
Yaramazlığı görünüyordur. Herkes diyecek ki bu kartof ne kadar yaramaz. Bu kartof niye bu kadar yaramaz? Efendim. Tamam öyle koy. Tamam koy. Oğlum. Ah gel buraya. Hadi dur orada. Ben zaten Ufuk badana yaptığında silip temizlemiştim. Bakayım şu taraf görünüyor mu? Evet görüyorsunuz kartof ve ben. Benim hayatım. Böyle şey olmuşuz artık. Uyurken yanımda götürüyorum onu. Yoksa durmuyor. Bu nerenindi? Kartof. Hayır olmuşum. Durmuyor yoksa. Bu çirkin durmuyor. Bu çirkin durmuyor. Tutusu olur. Susmuyor. Götürüyorum yanımda duruyor. Ben de uyuyorum sabahleyin biraz. Yoksa susmuyor. Susmuyor bu. Annesinin oğlu susmuyor. Şöyle ünitemizi dizelim. Hele bakın kim gelmiş. Kartof gelmiş. Değil mi oğluşum? Bunun da üstünde Nurten ve Ufuk yazıyor. Eşim almış bana. Bir tane daha vardı. Bunda da Hiranur Aslı yazıyor. Şöyle. Ben buranın dantellerini getireyim geleyim. Yani şimdi ben gündüzleri işimi yaptığım için evde Ufuk da çalışıyor. Değil mi oğlum? Bak sen de herkese merhaba dedin mi aşkım? Merhaba dedin mi? Evet. Evet tamam. Tamam. Şimdi bu benim aynı kayacını vardır ya, gidersin kayalar ses çıkartır. Bu da aynen öyle. Ben ne desem o da aynen. Merhaba. Merhaba dedin mi? Herkese merhaba dedin mi sen? Demedin ama. Söyle. Evet merhaba. Hadi oynayalım. Hadi oyna. Hadi.
Gündüzleri evde işimi yapıyorum. Akşamları da karton plastiğe gittiğim için ben akşamleyin de geliyoruz. İşte araba falan, Ufuk kartonları falan işte indiriyor, ediyor. Böyle arabalarımızı ayrıştırıyoruz. İşte plastikler ayrı, hurdası ayrı, karton ayrı. Kartonları falan yüklüyoruz, veriyor, tekrar gidiyoruz akşamları. Onun için gündüz evde işimi yapıyorum. Ben konuşuyorum, o da tercüman ediyor bak. Değil mi oğlum? O dişinin gülü bu ya. Yakışıklım, yakışıklım, benim bir yakışıklım. Aşkım. Sen de. Efendim? Evet. Sen de yap anne öyle. Şimdi sen bana serenat yapman lazım orada. Evet. Evet. Evet aşkım. Daha biz gidip yemek yapacağız. Değil mi oğlum? Yemek yapacağız biz oğlumla. Şunun camı da taşınırken kırıldı. Allah yok bulamadım. Yazık oldu. Allah yazık oldu. Kartof. Enes, kartofum. Enes geldi mi oğlum? Enes'im geldi mi oğlum? Gerisi yalan. Senin hasretindir. Hücreme doldu. Ben bunları devamlı kullanıyorum. Onun için buraya koyuyorum. Salonda da ayrı var. Misafirlerim geldi mi onları orada çıkartıyorum. Bunları da burada. Çok var. Almışız. Biz doğullar çok çeyiz yaparız. Böyle kullanalım. Kırılsın gitsin. Yenisini alırız. Aman almışız, yığmışız ne varsa. Değil mi Kartof? Oğlum. Kel kaşına değdi yandan, benim kolum düştü ki yanına, benim kolum. Ah anama düştü ki yanıma. Öyle bir yar sevdim ki hayırsız.
Ne yapıyorsun oğlum orada? Kartof. Şöyle olsun. Evet, bitirdik bu tarafı. Kartof, kartof. Şöyle dursun. Burası tamam. Bakayım. Size şimdi yakından göstereyim ne yaptığımı. Kartof çekil oğlum. Abileri ablaları gösterelim. Şunları şöyle dizdim. Şu şekilde bakın. Şuranın şimdi süsünü yapacağız. Süsleyeceğiz orayı. Orayı süsleyeceğiz. Orayı süsleyeceğiz. <laughs> Kuyruğunu mu çekti annesi? Annesinin oğlu bu. Oğluşu. Değil mi oğluşu? Anneciğim. Ben bunların hepsini yıkadım. Size öyle söyleyeyim. Hepsini yıkadım. Hazırladım. Bu da mum. Belki ne olur ne olmaz. Mum. Bak gördünüz mü? Hepsini yukarı çıkıyor. Böyle atıyor. Bir de bağırıyor. Bunu mu istiyorsun sen? Gel buraya. Buraya gel. Nereye gittin? Gel. Gel, kızmıyorum gel. Kartof kızmıyorum gel. Kartof. Ay kartof. Şimdi ben bardakları falan getirirken görüşürüz. Şuraya da şöyle mumluklarımı koyarak düzelteceğim. Ondan sonra burada bu şekil. Televizyonum da kaç gündür televizyonum açılıp kapanıyordu. Yani görüntü vardı ama görüntü yoktu ama ses vardı. Gönderdim. 2 gündür gelecek. Evet, şimdi bu tarafı bitirdik. Allah'a şükür burayı bitirmedik. Burayı kapatalım. Böyle. Kartof. Bakın buyurun gelin çay içelim.
Kartofu buraya koyalım oğlum. Tamam. Şu Hint kınasının şeyi, bunu nereye koymuştuk? Buraya koymuştuk. Buradan da kartof lütfen. Bak sakın o suyu içme ha. Tamam mı? Suyu içme. Oldu mu aşkım? Su içmek yok, tamam mı annem benim? Tamam mı bir tane? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Anlıyor musun? Kuş konuşmasın mı? Ben konuşuyorum, bu da konuşuyor işte. Kuş benden alıştı. Yapacak bir şey yok. Bu da yine Kars'tan geldi bana. Annem almıştı. Bakın Kars'ta biz bu çaydanlıklarda çay yapılıyor. Çok güzel. Bunlar şu anda çok pahalı. Tabii ben bekarken annem almıştı. Arası vurdum teşti. Vay nenni, vay nenni. Bunları şöyle koyalım. Arası aldı geçti. Hemen bir geldim böyle çerezimi merezimi koymak için. Vallahi evi doldurmuşuz çeyizle. Bunlar da kahveli kahve fincanlarımız. Buyurun gelin kahve içelim. Şu takımları birine vereyim gitsin. Allah. Ne yapacağım? Şurada şöyle takımlar var. Bunlar da çok güzeldi. Birine vereceğim. Değil mi Kartof? Kartof sana vereyim mi oğlum? Ha oğlum. Bunları da öyle koyalım. Ama oraya bir şey koyuyorduk ama ne koyuyorduk onu hatırlayamadım şimdi. Tabii ben buraya fincanları diziyordum ya. Kafa gitti bende.
Kartof, ne yapıyorsun oğlum? Kartof. Birazdan ben yemek yapacağım ama onu ikinci defada atarım. Çok uzun olmasın videolarımız. Lütfen abone olun. 750 olmuşuz. Şu aboneyi yükseltelim de benim yoksa 2 ayda saatlerim düşmesin. Lütfen destek çıkın. Paylaşın. Ya çok mutlu olurum. Böyle. Evet, bitti. Televizyon gelmeden oraları dizemiyorum maalesef. Şu şekilde. Şunları birilerine vereceğim. Şu fincan takımını. Onun için şöyle koyayım. Anneme çok verdim. Onun için annem ister mi bilmiyorum. Böyle. Geldin mi gene? Geldin mi oğlum? Peki geldim de kor musun? Evet. Aman danteller oradaymış, evet. Neyse, bunlar bu şekilde oldu. Böyle bitti. Şurada da benim birileri geldiğinde, hani misafirler geldiğinde işte lokum falan böyle güzel çikolatalar koymak için. Bunları da buraya dizmeyeceğim yukarıya. Bunları koyacağım. Bunlara şey yapacağım. Oğlum gider misin? Bunları içeriye koyacağım. Böyle sade olsun. Bu şekilde buramız tamamdır. Bakın ne yaptık. Tertemiz dizdik. Kartof olmuşum. Şunları vereceğim birilerine. Takım bunlar. Şunları sadece. Şunlar çerezlikler. Böyle dizdim. Bakalım kapatalım nasıl olacak. Şimdi bunları şuraya dizelim. Bir saniye, daha sonra suyumuzu dökeriz. Şimdi size demiştim ya, şöyle şunlar var. Şunları içeriye koyacağım. Hemen ön tarafa. İstediğinizde alırım. Kartof, uçuşma oğlum, uçuşma. Kartof çok temizdir. Gerçekten tuvalet alışkanlığı bile var kendisinin. Her yere yapmaz o. Böyle arkasını dönüp, değil mi oğlum? Bir yere yapar. Böyle o kadar tatlı bir şey bu. Annesinin gülü. Bak bana normalde bakın benimle konuşuyor. Bilmiyorum. Gel, gel oğlum. Benim yanıma gel. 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 Şunu şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Sen de konuş. Yok. Bunları da oraya koyayım. Böyle.
Birer tane şöyle koyabiliriz. Süsleyebiliriz aslında. Neden olmasın? Şöyle. Yani kahvenin yanında olsun gibi olsun. Bunlar çok büyük oldu. Küçüklerden koyayım. Kartof, aşkım. Yanlış koyduk aşkım. Senle ben anlaşamıyoruz kartof. Neden? Neden oğlum? Kon oraya. Benim bunlar gümüş. Ve çok seviyorum. Bunun bir tane daha olması lazım. Kartof gördün mü oğlum? Aşkım. Bundan bir tane daha olması lazım. Nerede? Yok oğlum. Değil. Neyse bunun tekini de bulur koyarız oraya, tamam. Böyle 6 taneydi. Bu şekilde işimiz bitti. Şöyle Enes Bey'in mumluğunu da koyalım kurbağadan. Böyle çok seviyor onu. Alıyor buradan. Bazen yakıyor. Bunu da ben elektrik gitti mi buradan alırım. Şöyle koyayım. Tamamdır. Bitti. Şey nerede onu bilmiyorum. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde bitti işimiz. Alıyoruz oradan, kullanıyoruz. Bakın çok güzel oldu. Böyle. Tertemiz oldu. Mikrobezlerle de camımızı sildiğimizde çok güzel oluyor. Şimdi şu şöyle kameramı ayarlayıp şuraya da kartof mesela şimdilik koyuyorum. Çünkü kartof izin vermez. Şöyle dursun. Kartof çekil oğlum. Kartof çekilir misin oğlum? Şöyle koyacağız. Şöyle sade iki tane dantel koyacağız. Tabii daha düzgün olacak. Eğri oldu. Burası bugün bu şekilde. Bugün bakalım televizyonum gelecek mi? Bugün ünitemizi yaptık. Şimdi ben yemek yapacağım. Saat 1.30 bu arada. Bu videoyu göndereceğim. Şimdi şuraları da gene de bir sileyim. Ondan sonra şimdi ben bu videoyu atayım. Yemek yapacağım. O videoyu da artık bugün atmam yani. Ben bir günde iki video atmıyorum. Yarın atarım. Şöyle. Şöyle dursun Serhat'ta. Şöyle bir sileriz. Efendim kartof. Şunlar şöyle dursun. Kartof bak sakın o sudan içme, tamam mı? Tamam, bu bezi vereceğim ben sana. Yıkayayım ben bunu güzel. Durulansın, kurusun sonra ben sana vereceğim. Evet oğlum. Tamam. Heh. Ben sana vereceğim. Şimdi böyle bir alalım şeyini. Halıları sererken bir daha sileceğiz değil mi oğlum? Televizyonumuz gelsin. Evet aşkım.
Evet. Bu da böyle tamamdır. Bu şekilde bitti işimiz. Evet, kapanış yapalım mı karton? Dur bakayım ben nasıl görünebilirim. Ben şu kapanış yapacağım. Ünite beni taşır değil mi? Taşır herhalde ya. Bakayım. Sallanmıyor. Taşır. O kadar para verdik yani taşısın. Ah, ben şimdi bu videoyu atayım gelsin. Günlük hayatımı çekmiş oluyorum. Şimdi ben yemeğimi yapacağım. Onu da atarım. O da çok güzel bir yemek böyle. Fırına atacağım. Gösteririm. Böyle işte yavaş yavaş yapıyorum bu işlerimi. Evlerimi sereceğim artık. Kış temizliğimiz tekrar. Benim yazım kışım belli değil. Hep yaptığım için. Bu şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Zil tuşuna basarsanız da daha güzel olur. Böyle hani bildirimleri almış olursunuz. Yakında canlı yayınlar yapacağım. Aslında baksana çekiyor mu kızım?
Çekiyor.
Sağlıklı, ben konuştuktan sonra kapatır mısın? Sağlıklı kalın. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Sağlıklı kalın. Gel. Gel bay, hadi beraber konuşalım. Gel. Gel oğlum buraya. Gel. Gel. Küstü. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Lütfen beğeni tuşlarına da basarsanız çok mutlu olurum. Haydi aboneyi yükseltelim. Şu 2,5 ayda yoksa yılım doluyor. Hani izlenmelerim düşmesin. Lütfen çevrenize de söylerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.